Kedicik. Bu gene bizi gördü, avlanmayacak. <laughs>
Ela bak dedenin.
Yok, bu tok. Bugün tok anlaşıldı. Suya bakıp duruyor ama. Aa, bak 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 nasıl suya atlıyor bak. Aa, yakaladı balığı. Evet. Bak. Bravo. Nasıl avlandı gördünüz mü? Balık da yürüyor ha, daha canlı.
Canlı mı yakalıyor?
Evet, ağzında. Bak şimdi, bak bak bak, hop.
Elini uzatıyor, alıyor oradan ha.
Evet.
Ya burada balık bırakmayacak mı ya birader?
<laughs>